Merhaba, bu videoda olabildiğince kendimi sansürlemeye çalışacağım. Yine ifade vermeye gitmek istemiyorum saçma sapan. Sayın Süper Zeka'nın attığı tweet'i okuyarak başlayalım. Zinanın suç sayılması için milli görüş meclise diyor. Sanırım kendi dini görüşünü milli görüş olarak görüyor. Hatta buna ben dini görüş bile diyemeyeceğim. Direkt siyasi ideoloji. Bu şahsiyet kendisinin ve partisinin ideolojisinin şeriat olduğunu gayet açıkça söylemiş oldu. Ve bu partinin hangi ittifakta olduğunu da siz biliyorsunuz. Bu partinin bu fikirleri yeni benimsediğini düşünüyorsanız yanılıyorsunuz arkadaşlar. Yaklaşık iki yıl önce de bu parti zinanın bir suç sayılması gerektiğini söylüyordu.
Yeniden Refah Partisi olarak aile yapımızı bozan, nesilleri ifsad eden İstanbul Sözleşmesi ve bunun uzantısı olarak çıkarılan iç hukuktaki kanunlara karşıyız. Zinanın suç olmaktan çıkartılması aile yapımızda derin yaralar açmıştır. Bu durum nesillerimizi, geleceğimizi tehdit etmektedir. Bir an önce zina fiilinin suç kapsamına alınması bir zorunluluktur.
Arkadaşlar, insanların zina anlayışları farklı. İslam'da bile bir sürü bununla ilgili, zina ile ilgili görüş farklılıkları olmuş. Kimine göre evlilik dışı olan bütün ilişkiler zina iken kimine göre de evli olan birinin başka biriyle ilişki yaşaması zina sayılmış. Tabii bunların hangisine inanırsınız veya hangisine inanmazsınız buna karar verecek kişi değilim. Mesela birinin İslam anlayışına göre evliyken başka biriyle ilişki yaşamak zinadır. Adam ilişki yapabilir ve bunun kendi İslam anlayışına göre suç olmadığı için bunu sen nasıl yargılayacaksın? Bu soruya genelde cevap veremiyor bu tür bir şeriat savunan insanlar. Benim görüşüm en doğrudur. Gerçek İslam bu falan diyorlar. Tabii burada gerçek İslam nedir tartışmasına girmeyeceğim. Çok uzun bir konu. Ben dini bir kanal olmadığım için en azından bu videoda bu konuya girmeyeceğim. Siz bu sorunun cevabını kendinizce bulmak için dini kanallara başvurabilirsiniz. Devam edelim.
Türk Ceza Kanunu'nun yüz üç ve yüz dördüncü maddelerindeki düzenlemeye göre erken yaşta bir kız nikahsız bir şekilde kendi rızasıyla başka birisiyle birlikte olabiliyor. Bu eylem suç teşkil etmiyor. Birlikte olduğu, olduğu insan isterse babası yaşında olsun. Kızın kendisi şikayetçi olmadıktan sonra hiç kimse bir şey diyemiyor. Bu durum Türk Ceza Hukuku'nda cinsel özgürlük olarak tanımlanıyor. Ancak diğer taraftan bundan yıllar önce Allah'ın emri, peygamberin kavliyle anne babalarının gelin ve damadın rızasıyla evlilik yapmış, çoluk çocuğa karışmış, aradan yıllar geçmiş insanlar yıllar sonra hapse atılıyor.
Yıllar önce evlilik yapmış olan insanlar ceza alabiliyor derken neyi kastettiğini sanırım anlamış olabilirim. Ama şimdi söylemek istemiyorum çünkü Sayın Süper Zeka beni iftira attı diye şikayet edebilir. on dört Mayıs'tan sonra bu görüşü açıklamayı düşünüyorum. Son olarak bu ülkede herkes Müslüman değil ki bu ülkenin yüzde yüzü Müslüman olsaydı bile dediğim gibi görüş farklılıkları var. Ki sadece görüş farklılıklarından dolayı da değil. Bu ülkede herkes aynı dinde, aynı mezhepte, aynı görüşte olsa bile sen onun günahına, sevabına karışamazsın. Oğlum zaten dine göre bu insan ahirette almayacak mı yeterince cezayı? Dünya ile ahireti bu kadar karıştırmayın lütfen ya. Bırak Cezasını ahirette alsın. Neyse arkadaşlar, sona bir video koyacağım. Onu da izlemeyi unutmayın. Ben gidiyorum.
Evet, bir başka konu e, zina konusu. Cumhurbaşkanı Erdoğan zinaya ceza konusunun da e, yeniden ele alınması gerektiğini söyledi. Bu konular konuşulurken, tartışılırken iki bin dört yılında Türk Ceza Kanunu'na zinanın hapis cezası gerektiren suç olarak eklenmesi öngörülmüştü ama Avrupa Birliği'nden gelen tepkiler üzerine bundan vazgeçilmişti, hatırlayacaksınız. Cumhurbaşkanı Erdoğan da biz o konuda yanlış yapmışız dedi.
Tartışılsın. Ve bunlar zaten bizim daha önce yasal düzenlemelerimizin içerisinde vardı. Avrupa Birliği'nin talepleri vesaireleri doğrultusunda orada böyle bir adımı attık ama yanlış yapmışız.